Size demiştim bunun devamı olacak ve şimdi çekiyoruz işte anam. Hızlı yapalım çünkü başka yerlere de gideceğiz ha. Oho. Bu Minecraft sezonu bitene kadar Minecraft oynayacağız. Yeni bir oyun bulana kadar ancak. Brawl Stars sezonu olur belki. Çünkü çok kişi izlemiyor Brawl Stars'ı, o yüzden artık çok çekmiyorum. Yani aslında hiç çekmiyorum artık. Birileri benim eski Brawl Stars'ımı izlerse Brawl Stars sezonu yaparım. O zaman Brawl Stars'lar gelir. Hemen izlerseniz yani şimdi Minecraft biter. Minecraft sezonu biter. İlk birkaç gün olsun. Siz Brawl Stars'ları, Brawl Stars videolarımı izleyin öyle. O zaman Brawl Stars sezonu yaparım. Tamam. Şimdi buraya bir tane kapı koyalım. Dur. Ne biçimmiş. Tamam, çok düz olmadı ama neyse. Lan ne biçim bir blok koyuyorum ben de. Tamam. Biraz daha şöyle. Ha. Buna katlar yap yapmayacağım çünkü öyle çok uzun sürer. Daha başka yerlere de gideceğiz oha. Tamam tamam tamam. Hayatta kalma moduna da geçeceğiz bu arada ama o başka bir videoda. Hemen değil yani. Bunu izleyenler şimdi bir abone olsun. Abone olsun bunu izleyenler. Tamam. Nasıl havalı yapacağımı hiç bilmiyorum çünkü kafadan sallıyorum işte. Kaleye benzemesi için yapıyorum. Ama bu tar e, bu böyle sevenler bunu yapabilir. İster yapsın, ister izlesin. Yani ben buna karışmıyorum. Sizin kararınız. Belki fikriniz değişir ya. Tamam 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 tamam. Evet. Dur şöyle ikili yapacağım. Göreceksiniz niye ikili yaptım. Tamam. Biraz daha şöyle koyalım.
Işıklar koydum çünkü ışıksız nasıl olacak hiç bilmem. Özellikle biri düşmesin için bir şeyler de yapacağız düşmeyin diye. Şunları koyacağım. Düşmezsiniz o zaman. Yani kim atlasın ki buradan? Tamam. Koskocaman bir... Yok. Yok şimdi olmaz abi. Anam. Oğlum hayır diyoruz lan. Arkadaşlar neyse şu videoyu şimdi bir durduracağım.